Merhaba arkadaşlar, bugün yeni ay yılı etkinliğini tamamladık. Yan hesabımla birlikte toplam on altı tane rastgele star hediyesi açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak, bizi memnun edecek mi? Hep birlikte izleyelim.
Star açıyorum, şans yine sıfır. Ender üstüne ender, artık bu kadar yeter. Süper destansı efsanevi derken benim payıma düşen bu yine erkenden. Star açıyorum, şans yine sıfır. Ender üstüne ender, artık bu kadar yeter. Süper destansı efsanevi derken benim payıma düşen bu yine erkenden. Star açıyorum, şans yine sıfır. Ender üstüne ender, artık bu kadar yeter. Star açıyorum, şans yine sıfır. Ender üstüne ender, artık bu kadar yeter. Süper destansı efsanevi derken benim payıma düşen bu.